Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Domates fidesi yetiştirirken fazla ürün almak ve çiçeklerin meyveye dönüşmeden dökülmesini önlemek için size birkaç tüyo vereceğim. Özellikle saksıda domates yetiştiriyorsanız bu anlatacaklarıma dikkat edin. Domates gövdesi gelişme döneminde toprakla temas ettiği yerden yeni saçak kök meydana getirme özelliğine sahiptir. Buradaki bodur çeri domates gayet sağlıklı görünüyor. Çiçeklerini açmış ve meyveye dönüşenler bile var. Ben bu domates fidesini saksıya dikerken saksının tamamını toprakla doldurmadan 2-3 parmak boşluk bıraktım. Bu sayede yeni kök oluştuğunda toprakla doldurabilecek alanım olacaktı. Yeni saçak kök meydana getiren domatesin bu özelliğinden dolayı gövde gelişme döneminde kök boğazı rutubetli toprakla doldurularak yeni kök oluşumu teşvik edilir. Saksıdaki domatesin de özellikle sulamasını saksı tabağından yapıyorum. Buraya eklediğim suyu toprak emiyor ve kökler su aramak için daha fazla uzayıp gelişiyor. Domates toprağın altındaki köklerle birlikte bu yeni oluşan kökler sayesinde daha çok mineral ve su emecektir. Yeni yaprak ve çiçek oluşumunu teşvik ederek daha çok meyve almanıza olanak sağlayacaktır. Çiçeklerin dökülmesine gelince, çiçeklerin dala tutunan saplarında kararma ve kopmalar oluyor ise kalsiyum eksikliğindendir ya da mantar hastalığına bağlıdır. Yeni açmakta olan ya da tomurcukken çiçek saplarında ve yeşil çanak yapraklarda kararmalar, çürümeler var mı? Buna dikkat edin. Saksının bulunduğu yerde esinti iyi ise, hava nemi yoğun değil ise mantar değildir. Sebep kalsiyum eksikliğidir. Bu eksikliği tebeşir ile sağlayabilirsiniz. Bildiğimiz okullarda kullanılan tebeşirden bahsediyorum. Saksının büyüklüğüne göre, ki ben bu saksıya bu kadar ekleyeceğim, köküne yakın bir yere tebeşiri koyup üstünü toprak ile kapatın. Hem yeni oluşan kökleri toprakla örtmüş olacaksınız, hem de kalsiyum desteğinin her sulamada köklere salınmasını sağlayacaksınız. Saksının tamamını toprak ile doldurmayın. Köklerin üstünü bir parmak kalınlığında örtecek kadar toprak eklemeniz yeterlidir. Bu bodur çeri domatesi tohumdan bu hale gelene kadar hangi aşamalardan geçtik? Bir sonraki videolarımda bunu da yayınlayacağım.
Toprağı ekledikten sonra nemlendirin ki kökler yeni toprağa alışıp kılcal kökleri oluştursun. Size bahsettiğim gibi saksı tabağına su koymayı unutmayın. Suyu koyun, toprak alttan suyu emsin. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün. Altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zili aktif etmeyi unutmayın. Bu arada abone ol butonunun yanında bulunan katıl butonunu da aktif ettik. Katıl butonunu tıklayıp işlemleri tamamlayarak aramıza katılırsanız hem kanalımıza destek olacak hem de bazı özelliklerden faydalanma fırsatına sahip olacaksınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.